Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den yepyeni çok güzel kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir'le Can Yaman yeni yeni kareleriyle herkesin gözlerini kamaştırdı arkadaşlar. Can Yaman İtalya'da yeni bir işlere imza attı arkadaşlar ve Can Yaman İtalya'da işlerini büyütmeye devam ediyor. Can Yaman sevenler çok güzel bir TV'ye çıktı arkadaşlar ve güzel bir program oldu. Evet arkadaşlar, siz de kanalımda takipte kalıp abone olmanız yeterlidir. Hoşça kalın. Takipte kalıp abone olmanız yeterli.